Aman Allah'ım. Selamlar. Video editlerken bir anda bildirim geldi telefonuma ve Temu siparişim hani dağıtıma çıkmış. Şu anda ürünlerimin kutu açılımını yapıyoruz efendim. Açıyoruz. Evet, benim biliyorsunuz kaskımın kulakları vardı. Ondan bir tane daha sipariş verdim. Süper. Bu neymiş? Bu ne be? Buldum. <laughs> DJI Osmo Pocket'ımın kamera koruyucusu. Evet, bir tane şu çıktı. Yağmurlu havalarda ve puslanıyor ya hani fog, pus, sis. Onun için kaskımın ön bölümüne takmalık yapıştırma şey. Güzel bir şeye benziyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yaşasın! Kameramın koruyucu kılıfı geldi arkadaşlar. Aşırı güzel rengi falan. Sarı diye aldım ama ben renk körüyüm bilmiyorum. Açık renk hangisiyse onu aldım. Yalnız aşırı güzel. Dokusu falan da harika. Bu var. Şu var. Kamera için koruma yeri. Çok güzel. Bu yedek bataryanın koruması için. Bu da gövdesi için. Buna bayılacaksınız. Ben bayıldım bence. Bu şekilde giden ve gelen yolcu diye paspas. Motorum için bunun su geçirmez şeyi, koltuk selesi. Bu çok iyi gerçekten. Bir tane de drone'umun ön tarafı için şöyle bir şey. Bu bildiğiniz 3D yazılmış yani yazıcıyla yazılmış besbelli. Korumak için ön tarafı. Cutie. Süper. Başka bir şey yok.